Bu bir, tamam.
Allah battık.
Merhaba, Bolu dağı'nda hep çile var ama siz Bolu Dağı'nın fotoğraf
Vallahi gezmeye, fotoğraf çekmeye çıktık. Güzel, hava da gayet güzel. Kış birden geldi.
Evet.
Böyle olunca tabii insan.
Sürücüler Bolu Dağı'nda sürekli çile yaşıyor ama siz hatıra fotoğrafı çektiriyorsunuz.
Aynen öyle, aynen öyle. Manzara çok güzel. Türkiye'nin en iyi yerlerinden bir tanesi. En doğal tabii yerlerinden bir tanesi olunca tabii insan kaçırmak istemiyor. Doğal olarak biz de bu doğallığı yaşamak istedik. Teşekkür ederiz.
Vallahi ilk karı gördük. Bu yılın ilk karını gördük. Vallahi sevinçliyiz. Erken geldi herhalde bu sene kar.
Bayağı da sert yağıyor.
Evet, sert yağıyor. Biz Düzceliyiz. Düzce'de şu an karı görmedik. Hastane Düzce'de Bolu'da bir işimiz vardı. Dönüşte dedim hem çocuğu hem biraz karla oynatalım dedik. Güzel, sevinçliyiz.